Çok sık olmasın bence.
He.
Çok sık olmasın.
Yo yo iyi.
Arkadaşlar Hatice Hanım ne soğandı bu?
Fıskıya soğan.
Iskıya soğan.
Yeşilini yemeye. Soğansız bir tane üstüne salataya en azından domatesle kızaraç tane çıksın da bari.
Valla pırasayla ikisi güzel olur diye düşünüyorum.
Maydanozu. Ee, aynen. Pırasa arkadaşlar tohumunu böyle saçtım. Şunlar sarımsak da şunlar hep pırasa tohumu da Ali.
Bence
Gelince saçıverdiydim ya.
bence biraz derin gaz, niye biliyor musun?
Neyi?
Şeyi e, toprak taş gibi olmuş yine değil mi?
Soğanı. Ee, aynen öyle olmuş arkadaşlar.
Hem de otlarını da çapala.
Şey yapıyorum. Üstüne şöyle örteyim de su verirken gitmesin. Bu hemen iyi Ali üç günde yeşerir. İyi olur.
Yeşerir mi diyorum?
He. Suyu verdiğim zaman üstüne şimdi suyunu da veririm. Şöyle şurada arkadaşlar. Nereye dikeyim, nereye dikeyim dedim. Buraya hemen. Şöyle. Soğan şey olur. Nerede olsun? Kimisinin içi boş. Baksana. Şey yapmış. Ne biter soğuk arkadaşlar ben.
Ne tutarsa diyorum ha.
Ee, şöyle elime geleni soğuyorum. Şuradan hemen koparıp akşam sefası şurada yediğimiz zaman buradan koparıp yemesi yolu orada orada.
Değil mi?
Tabii canım.
Haklısın, doğru söylüyorsun.
Boş duraçlarına sanki ufak çocuklarımız yok yani. Gelirse üstünde bir torun <laughs> gezer. Başka ee, başka da bizden başka kim var da kim gelecek öyle.
Gezecek o kadar olacak.
Onun için hemen şuraya.
Kabakların taze taze yine hemen dökmüş.
Böyle bir tane aldım şu orada sen.
Aldın mı?
He, şu orada kocaman kapıya bak.
Buradaki kırmızı kırmızı açmış.
Ne canım?
Bunun üzerine domates yürümüş bak.
Neyin? Abi o bir şey. Yarın bir gün o da ben bu taş ayıtlay ayıtlay taş tarlasını var ya. Arkadaşlar çok gerçekten kum, taş. Ama gene de Rabbim bereketini veriyor.
Bereketini veriyor değil mi?
E, bereketini böyle su koymazsak abi su şimdi verdiğim zaman şimdi suyu da şöyle dibine veriveririz. Aslında bir kova alsam arkadaşlar otlumun böyle işte kalkmak sorun.
Yaşlılık.
Yaşlılık değil dizler. Şey gene de iyi iyi.
Sandalyen nerede? Hani sen bana sandalye yaptırdıydın.
Sandalye, sandalyeyi yaptırdım da sandalyemin çivi şeyi gitmiş hani. O şeyini de çakılacak. Oynayıvermiş arkadaşlar. Şeyi de bir yere bulmam lazım. Kırmızı pancarla şeyi, enginarı. Etçik şeyin başını yolu verdim şöyle böyle. Börülcenin olmasa enginarı bir oraya deneyim olur mu?
Olur.
Ha bu kayalı şu keser de gitti. Vay yavru vay. Keser de dayanmadı hatiye. Vallahi.
Önce bir çapalasaydın daha iyi değil miydi?
Neyi?
Ha?
Ana iyi çabaladı.
Bir çapayla yapıvereyim dur ben sana, acele etme de.
Dur.
Keserimin ağzını koretme Hatice Hanım.
Vallahi sen o kadar şeylere vurdun vurdun. Körelmedi de neydi onun adı? Şeyleri tıtıklarken bir şey yok da benim hemen iki şurayı tıtıklarken bir şey var. Hiç de bir şey olmaz.
Ya.
Arkadaşlar.
Nereye atıyorsun aldığını? Arka taraf atıyor arkadaşlar. Taş topluyor.
Aha ya buraya.
Ayağının biriyle de çiğniyor.
Buraya biriktireyim, buraya buraya. Anca anca. Arkadaşlar canlar. Daha benim iş çok. Bugünkü işim bu kadar. Ne diyeceğim? Bana onu da verdim.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Kafa gitti işte. Ama yoruluverdi. Kafada gidiverdi. Hala kusura bakmayın.
Arkadaşlar beton atmıştık artık dünden. Buralar şöyle güzelce olsun dedi.
Ay.
Hatice Hanım biraz suyla oynayacak ya.
Ali niye hep çatlamış?
E çatlar ya, ince beton.
Ne?
Dün çok sıcaktı, ondan da olabilir. Bir şey olmaz.
Sıcağı ya.
Daha üzerine daha çok şeyler atacak biz buranın.
Sıcağı arkadaşlar. Sıcak olunca yarılmış hep.
Kenarları bol ısla, kenarları. Yarısını hiçbir şey olmaz.
Ne?
Hiçbir şey olmaz.
Ne olacak diye ha?
He.
Hiç böyle olmuyordu arkadaşlar. Hava sıcak olunca yarılma.
Arkadaşlar şu boruları daha kenarlara alacağım. Ben kenardan ağrı. Ayrıyetten bir şey yapacağım arkadaşlar.
Onlar olmaz. Gelme bu yan.
Şimdi logora versek dedik tezden dolar.
Değil mi? Şu kenarlarına mı dedim bir de?
Aha, ora betonun uçlarına iyice taşlasın. Tamam Hatice Hanım.
Bir de akşamüstü gene şey yaparız buraya. İyice şey yapmayınca hani olmaz biliyor musun? Şu yanına akşam hortum gelişmediydi ya, neyse şu yanına da hortum gelişmedi arkadaşlar.
Tamam, fazla suladın gibime geldi öbür taraf. Arkadaşlar onun derdi bamyalarını sulamak. Betonu sulamak değil.
Bamyamda da. He?
Onun derdi bamyalarını sulamak. Beton değil.
Betonda betonda Ali betonu suladım. Niye öyle dedin ki ne? Öyle deyiverme ya.
Kabak dolması yapacak mı, çiçek dolması?
Yok ya, yemiyor biz onu. Onu biz yemeyince neyse.
Gönül abla onu farklı bir şey yapıyordu.
Kim?
Gönül abla diyorum onu bir şekil farklı bir yumurtada bir şeyler yapıyordu yumurtayla.
Gönül ablayım diyor.
He.
Onu yapıyor, yapıyor da o midem mahvediyor. Onun için yemiyor. Kızartmasını diyor.
Hı hı.
Suyu kapatabilirsin geçip kar.
Tamam. Burayı dün beton attık biliyorsunuz.
Şurayı şöyle temelini attık.
Buraya küçük küçük ama küçük, minik ama minik diyelim. Şöyle güzel raf sistemine yapacağım arkadaşlar. Dolap koyacağım. Tabanına da ileride, şimdi değil arkadaşlar. Bir kale bodur neyi döşerim. Güzelce tertemiz olur. Biliyorsunuz ben yarım yapmıyorum işleri. Buraya küçük bir minik depo yapacağım arkadaşlar. Yapıyoruz, daha doğrusu başladık. Hatice Hanım depo depo diyordu.
Dediğim
Al sana depo.
Ali'ciğim, keşke dediğim gibi taş şurayı sınırlasaydın ha.
Hı. Yok ya, böyle değil ya.
He?
Böyle de iyi.
Bence oradan örsen.
Dur Hatice'm. Nerede?
Aha şuradan bak.
Yok ya önce Hatice.
Bir adım yer bir adım yerdir arkadaşlar. Şurayı da dikmek istedim Ali ta şurayı. Buradan hizasına örse bence tadından yenmez gibi geliyor. Hem kenarında ot çöp de bitmez. Bence de güzel olur deyin düşündüm ben. Bir gıdım daha şöyle bir karış daha en azından ta duvara gelmiş olur. İyi olurdu. Şurayı Ali arkadaşlar. Aa, fasulyeler arkadaşlar sapsarı olmuş. Niye öyle olmuş? Sıcak kavruklanmış bence.
Ne?
Fasulyeler diyorum niye sararmış?
Evet.
Sapsarı olmuş.
İyi falan. Hı?
Oraya var ya, şu orayla dediğim gibi tam e, şu senin dediğin gibi şu dipten olsa ot çöpteci olmazdı Ali.
Şöyle.
Şuradan ağrı.
Ya oraya beton atacağım ya.
Beton atacak.
He.
Gel usta bile.
Şurada var ya güzelce.
Usta bile bir şey.
Hem kumumuz da arttı orada azıcık. Şöyle güzelce.
O köşelere atacağız canım.
He.
Ya o, o. Sulayınca yanın var ya şu böğür kaldı arkadaşlar.
He, şuralara atacağız da bir dakika. Arkadaşlar. Bazen aha halayı nereye koydum? Bana buradaymış.
Mala orada mala.
Aha yere döktük.
Şu şey borusuna yer bırakıyorsun değil mi?
Ne? Onu sonra şey yaparım Hatice.
Delik.
Yani onların acelesi yok. Daha buraya elektrik çekeceğim ben. Bundan haberin var mı? Yok.
Şu boruyu dediydim arkadaşlar şurayı.
Arkadaşlar.
Yanından ağır şöyle götürürsün duvardan bir T atarsın Ali.
He. Arkadaşlar böcek, karınca, ben de biraz huyluyum. Onun için böyle.
Ali. Canım burada böcek dolu, börtük dolu. Çünkü neden de dairede yok mu ufak mucuk dolu. Akşam varıyorsun. Isırıyor diyorsun. He, orada bile var. Aynı sinekten.
Ne olacak o kadar?
Kara sinek desen gene var. Şuranın size temiz havası var ya. Neye değiyor biliyor musun sen? Tertemiz güzelce arkadaşlar. Gerçekten doğal. Sessiz, sakin. Tam böyle huzur bulma. Ali, Ali Durmuş bana dün diyor ki Hatice eh dedi. Sen diyor çok sevdin değil mi burayı diye. Dedim tabii severim, sevmem olur mu dedim. Öteki evi seviyor mu diyor. Öteki evi de dedim seviyorum. Yeri geldi mi <laughs> dedim. Bak aynı sorgu sualı gibi soru soruyor arkadaşlar.
Burayı seviyor arkadaşlar. Hatice Hanım erkenden.
Sabah ben böyle kaçta uyandım gece biliyor musun? Bir baktım ikiymiş, bir baktım altı. Dedim Hatice yat.
Sabah kalktık, kahvaltıyı dedik hadi gidelim. Bana kalsa ben hiç gitmem arkadaşlar. Burada dururum da. Evdeki Gülcan olunca tek de olmuyor çocuk dediğin gibi. Yine bir ses oluyor. O bize, o biz ona. Aa, olmuyor arkadaşlar.
Değil mi?
Buraya
Arkadaşlar burayı hemen azıcık bir tuğlamız vardı. Burayı örelim ki dedik. Şu yandaki odunları burayı öreyim. Şurayı kenarı hemen. Buraya yandaki odunlar var arkadaşlar.
odunlar arkadaş.
Odunlarımızı şöyle güzelce dedim buraya alıvereyim.
Bir şey demek istiyorum arkadaşlara. Arkadaşlar canlar. Tam duvara verdirme nedenim ne biliyor musunuz? Burası zaten ufak dedik. Odunu kıyıp kıyıp şu e, soğuyacak şimdi ördüğü şu duvar var ya. Onun arka tarafına istiklefi, aman istik miydi la?
İstif yapacağım.
He, oraya yapacağız arkadaşlar. Burayı dedik daraltmayak, hem dokuntulu vermesin bura dedik. Orası zaten biliyorsunuz duvara doğru odunu da verdiğimiz zaman Ali güzelce orayı kıyıp da ördüğü zaman zaten içindeki tahtaları da beş onları da arkadaşlar işe yarayanı bunun üstüne kullanıvereceğiz. Aha şöyle şunları böyle ağrı böğürler arkadaşlar, kullanmayanları onları odun yapacağız Ali.
Odun yapalım bunları ya.
İyi güzel oluyor hadi. Ama bundan başka da tuğlamız yok öyle.
Buradan başka tuğlamız yok. İşte bugünlük bunları şöyle,
O da yetmez herhalde gibi geliyor.
ya yetmeyeceğini ben de biliyorum da en azından dedim bugün şu yandaki odunları koyacak yer olsun şuraya.
Oh. He.
Sonra da uğraşmayın.
İyi ama bura çok güzel serin arkadaşlar. Tam tam bura var ya. Aslında tam sabah kahvaltı yeri arkadaşlar. Güneş ön taraf kavruklu yağlı bir ön gene.
Esiyor esiyor güzel esiyor.
Burayı iyi esiyor. Benden dalga geçiyor. Ali durmuştu. Bana dün diyor ki şurayı da diyor sana diyor balkon olsun mu diyor. Beni dartıya koya ne diyecek ne demeyecek deyin. He desem diyecek ki doymadın iki tane balkona diyecek.
Ya.
Onun için olmaz. Ne yapayım yeter dedim ben de.
İstemiyorsun yani.
Yo yo yeter Ali istemeyeyim.
İyi bakalım.
Yanına şöyle arkadaşlar Ali'nin olduğu yere sizce şöyle diyorum. Bir köşeye şöyle bir tandır çevireyim deyin düşürüyorum. Ta ayağın yanına. Ali.
Olur, niye olmaz?
Şu ayağının yanına arkadaşlar şuraya şöyle. Şuradan ağrı şöyle. Ali. Yaptığın zaman şöyle de oturduğum zaman şu oraya sığar mıyım acaba ki karşıya?
Ya bir kişi sığar, ikinci kişiye yer olmaz. Bakalım. Böyle bir Buraları yapalım.
Olur diyorsun değil mi?
Olur, niye olmaz?
Yalnız cam yeri unutma örerken demedi deme.
Hı?
Cam o yandan mı koyak?
He.
Bence de. Cam o.
Cama gerek var mı? Camı tavandan koyak.
Nasıl? Camsız şey olmaz Ali. Cam olsun. Cam olsun cam. Orada olsun ki taş şeyin yanında aydınlık olur bana.
Öyle mi olur?
İster oradan olsun, ister aha şu ortadan olsun cam. Şuradan. Olur mu?
Bilmem. Aha. Şimdi keserim o tarafta kaldı.
Arkadaşlar Ali'nin olduğu yerden demek istiyorum.
Keserim alıyorum.
Oradan fazla güneş girmez. Şuradan fazla yanından güneş girer bence. Cama.
Güneşinden ne işin var? İçeride oturacağım mı? Yok. Şuradan küçücük bir pencere koruz. Tamam mı?
Cam, cam olsun cam. Havalı olur. En azından. Tamam mı?
Arkadaş camın havalı olsa ne, olmasa ne?
Ali, şimdi sana şunu diyeyim.
Hı.
En azından cam arıtırsın. Börek çöre giderken açarsın, havalısın. Cam olmadığı zaman o içeride o insan ne yapabilir? Çatlar çatlar.
Ee, şu mesela.
He, he şu mesele.
Ya börek gerek olmaz burada. Niye biliyor musun? Depoda malzemeler ne olur o senin dediğinde olmaz. Onu bir unut.
Ne diyorsun?
Şu burada tandır mındır olmaz.
Bu tarafa yaparsın deponu. Bak bak.
Hı?
Şu yanına şu yanına. Arkadaşlar depoyu şu yanına yapan. Ali.
Olmaz Hatice, toz olur içeri.
Arkadaşlar.
Siyahlanır malzemeler.
Hiçbir şey olmaz.
Buraya sen kurunu dirini koy güzelce, ben işten ee, şey yapayım. Yalıtım yapayım.
Ali her gün yapacak değilsin. Haftada bir yapacağım. Bir iki günde yapacağım. Bacağı aldım götürür.
Ya ben sana bir sac alırım. Dışarı gölgeye koyursun. Ondan sonra azıcık azıcık şöyle az hamuru yoğurursun.
Gölgeye mi korum?
He.
Şura arkadaşlar sizce şura sizce nasıl?
Pıfıl pıfıl eser.
yirmi dört saat güneş giriyor. Onu demek istedim. Kendin bilirsin.
Pıfıl pıfıl ben sana e, şeyi alırım güzelce.
Ney?
Bir tane saç.
Ben ondan istemiyorum ki. Ben ekmeği altına sallayacağım bu yıl.
Aman bir yani sağlığın gitmiş daha hala altına sallayacağım diyorum arkadaş.
Hayır, ben altına böyle pasta pasta ekmeği böyle var ya. Arkadaşlar bizim orada ekmeği böyle sapın samanla böyle altına sallarlar. Ben o biçim isteyeyim. Ben böyle toprak saçta istemeyeyim Ali. Ben koyda durduğum ne belli olacak?
Hoş.
Toprak sacı şeye de kor yaparsın. Balkona da kor yaparsın. Haksız mıyım arkadaşlar? Bence hak verin bana.
Haksızsın.
Böyle altına yukarıyı böyle sallandırmak isteyeyim.
Aha malzememiz bitti bak.
Malzemen bitti. Biter. Bir cimcik malzeme. Alır gelirse olmasa gider arabanın ardında. Yapacak bir şey yok.
Olur mu?
Yok ya, arabaya yazık gidiyor.
Kaç kere getirmedin mi? Gittin arabada yazdık.
Önceden
Çimentoyu da gittin, kalekini de gittin. Çoğu malzeme yazdık araba. İnşaat malzemesi gördü. Garibim. Sen orayı ör bakalım bir.
ben burayı öreyim güzelce.